Tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte at binme simülasyonuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben video dışında para kastım. Bayağı bir para kastım. 8493 olmuş param. En son kaçtı bilmiyorum. Kastım bayağı. En son bu atı açmıştık. Sıradaki atımız buydu. Hemen bunu açmak istiyorum ama öncelikle gördüğünüz gibi petlerim var. Yani zaten petlerim olduğunu biliyorsunuz. Petler çalışmıyordu, bozuktu. Yani zıplayınca yıldızı fazladan vermiyordu. Ama artık veriyor. O sorunu da giderdim. Nasıl giderdim? Akıl edemedim ben o videoda. Oyundan çıkıp girince oluyormuş. Şu anda yıldız 8 falan 7 falan veriyordu. Şimdi 20 mi ne veriyor? Hemen şu 2400 dolarlık atımızı da açalım. Evet. Beyaz bir at, güzel. 6093 param varken bu kaç? Bu da 6000, ha, bunu da açabiliyoruz. Bu da siyah bir at. Evet, beyaz ve siyah bir atımız oldu. Bu yani güzel. Eğerimiz de pembeydi. O eğerlerden de 2,5 milyar, 2,5 dolarlık eğer almayı planlıyorum. Bunun kapasitesi kaç? Bir de petleri 1000'miş. Oo 1000. Şu siyahın kapasitesi kaç? Lan pet kısmına giriyorum hep. 1500. Çok iyi, çok iyi. Burada gördüğünüz gibi eğerlerden yeşilli eğeri almayı istiyorum. Bu petlerler ne ya? Petten de yeşil peti almak istiyorum. Şimdi buzdan arenamıza ışınlanalım. Gördüğünüz gibi diyorum ya. Göstermedim ki. Evet, şimdi göstereceğim. Kaç geldiğini. Aa, görüyorsunuz 20-20 geliyor. İşte ben böyle kasacağım şimdi. Evet arkadaşlar, ben para kastım. Şu yeşil petlerden alacağım 1500 dolarlık. Hemen bir tane alalım. Ne çıkacak? Buna inek çıktı lan. İyi, tamam. Şimdi ne çıkacak? 3 tane çıkarabiliyoruz yanımızda. Cat çıktı bu arada, kedi. Üçüncüyü de açalım. Ve paramız yine sıfırlandı. Aa, yine inek çıktı lan. Tamam. Bakın gördüğünüz gibi bu petlerin leveli 21 olduğu için daha fazla veriyor. Ama bunlar daha az verecek şimdi. Çünkü leveli 1. Level 1. O yüzden az verecek. Evet, güzel. Yeni yeşil, yani mavi petlerden de açacağım, mavi yumurtalı. Onlar 20.000 istiyor ama.
Görmüş olduğunuz gibi artı 20'den artı 13'e düştük. Bunun sebebi petlerimin level 1 olması. Ama bunlar arttıkça level 40 falan olacak. Evet, para kastım. 3051 liram var. Dolarım işte. Ve bu yeşil eğeri aldım. Evet, aldım. Gördüğünüz gibi atımın üstünde yeşil eğer. Şimdi kaç gelecek merak ediyorum. Oha, 40-40 geliyor. 40-40. Abi bayağı bir artış oldu. Ben bu kadar artacağını beklemiyordum açıkçası. En fazla 28-30 olur diyordum. Bir baktım 40-40 artıyor. Gayet iyi. Ve hızlıca da doldu yani direkt. Evet yani şu anda eğerimiz güzel. Petlerimiz güzel. Mekan güzel yani kastığımız yer. Buradan Ice Arena'ya ışınlanabiliyoruz. Burada Ice Arena var. Bundan sonraki arena Stone Arena mıydı? Taş Arena mıydı? Öyle bir şey işte. Yok, Rock Arena ne? Ama burası taş işte. Taştan bir arena. Onun. Burası için 10.500 Robux. Robux ne lan? Oha, Robux. Düşünsenize 10.500 Robux ne alırım ben orayı? Zaten kimse almaz da. 10.500 dolar istiyor işte. Onu da şimdilik almayacağım. Yani at falan alacağım daha doğrusu öncelikle. Yani şu anda at alacağım. Onun için ilk alacağım yani. Şu andaki bundan sonraki atımız 16.000. 16.500 mi? 16.500 ne ya? Üf, ben yine delirdim de. 41 41 geliyor bu arada. 16.000 işte dolar. O yüzden onun için para kasacağım. Video dışı da kasarım tabi. Fark etmez. Bu arada oyunu oynamak isteyenler için oyun linkini koyacağım, oyun linkini şeye. Neye? <laughs> Açıklama kısmına aşağıya. Bu arada kanalıma da abone olup like atarsanız, bir de bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. İşte öyle, daha diyecek bir şey bulamadım, düşünüyorum işte. Dediğim gibi çok sevinirim eğer like atıp abone olursanız. Zaten gidip her kime abone olursanız o da sevinir yani, üzülecek değil ya, Allah Allah. Neyse 43 43 geliyor, iyi geliyor bayağı.
Da 4500, 4000, 5300 olmuş. Bayağı iyi. Bu arada aslında ben bir yer daha mı alsam ya? Şu mavi yeri 7000'lik. O bayağı para verir. Ama açabilirsem ben 16.000'lik atı açmak istiyorum şu anda. Çünkü iki tane at açtım. Onu da video dışı kastığım parayla açtım. Video içinde de bir at açmak isterim. 16.000'lik. Video çeken var mı demiş Arda Uslu. <laughs> Çete. Bu arada arkadaşlar Arda Uslu benim kardeşim. Kardeşim. Onun da kanalı var. 50 abone mi 60 mı ne işte öyle bir şeyler ama ona abone olmayın ya. Bana abone olun. Ona abone olmayın. Arda da burada kasıyor. La oğlum Arda. Çık ya. Evet artık 50-50 geliyor. 50-50. 50-50 geliyor. Artı 50 geliyor. Level 12 olmuş hepsi petlerimizin. Bence güzel. Paramız da 12.892 dolar. 13.000'e yaklaşık. Ben 16.000 yapıp geleyim en iyisi. Dur ya. Şimdi hani ben 16.000 yapıp geleyim. Evet çok az kaldı açmam için. Bu arada artı 53 geliyor. Çok iyi. Şimdi 16.000 kaçtı o? At. Bakalım. 16.250. Bu arada ben atların fiyatlarına bakacağım. 30.000, 420.000, daha 262.000, 150.000, 90.000, 900.000, evet, 1.400.000. Bu da ben bunu niye görmedim lan? 99 trilyon 999 milyon 999 90 yanlış okudum ama işte öyle bir şeyler de o paraya biz nasıl geleceğiz lan? Oğlum harbiden biz bu atı açmamız için bizden bir de 949 Robux istiyor. Büyük bir ihtimalle video dışında kasacağım bayağı. İşte. Neyse hemen ışınlanalım da şu atı da açalım, videoyu bitirelim şu 16.000'lik.
Ana Arda unicorn açmış lan. Arda.
Kardeşim o demiştim zaten. Onun da kanalı var ama o video çekmiyor herhalde. O şimdi öylesine oynuyor. Ona abone olmayın, bana abone olun. 55-55 geliyor. Çok iyi ve açtık.
Bu arada arkadaşlar yani ona abone olmayın, bana abone olun falan
diyorum da yani. Neyse bu arada açtık. Bu nasıl bir şey? Bu kahverengi lan. Bunun da 3125 kapasitesi
var. Oha. Da ona abone olmayın diyorum da yani siz bilirsiniz. Abone olabilirsiniz yani. İsteyenler kanalına bir baksın. Severse abone olsun. Hatta açıklamada hem bu oyunun linkini hem de Arda'nın kanalını bırakayım. Yani isteyen gidip bakabilir. Neyse bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Ben 1,5-2 saattir, 2 saat değil, abartmayayım da 1 saat 10 dakika 1 saat geçti
işte. Bir saattir falan oyundayım. Siz bunun 10 izliyorsunuz.
dakikasını falan Neyse ben kapatıyorum videoyu. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bay bay. Bay bay. Bay bay.
O mobizen tuşu bozuldu sandım bir an var ya, basıyorum basıyorum.
Duramıyorum. Neyse. Oğlum bak ya. Bir kapatamadım lan videoyu. Bay bay. Evet, kapattık ve hiçbir şey gelmedi. Neyse bay bay. Ya abi bak basıyorum
basıyorum kapanmıyor. Vallahi mobizen tuşu bozuldu anasını. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.